Ah be!
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Hemen şöyle, şöyle, şöyle,
Tamam.
A few moments later.
şöyle.
Yeter lan yeter!
Domuz eti yer misin Enes?
Yok, ben Müslümanım. Gelişmiş köylü.
Gelişmiş köylü.
İmparator.
İmparator. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'a başlıyoruz ve kimle başlıyoruz? Enes'le birlikte başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldin lan, ne yapıyorsun bakalım?
Hoş bulduk dayı, ne yapayım öyle.
Sese bakar mısınız? Sese bakar mısınız? Sesi kalınlaşmış ya çocuğun.
<chuckles>
Enes ne yapsınlar bu videoya?
Ne yine?
Like atsın hadi.
Abicim olmuyor ya.
Of.
Bu sesle olmuyor Enes. Ergenliğe girmiş ya bu çocuk.
Yapacak bir şey yok.
Bak bıyıkları çıkmış. Bıyıkları var. Bakayım bıyıklarına.
<chuckles>
Bak bak bıyıkları çıkmış. Bıyıkları, simitçi bıyığı çıkmış ya. Ulan ya arkadaşlar, Enes'le şöyle güzel bir Minecraft Survival serisine başlamak istedik. Hep böyle Survival serileri yarım kalıyor. Böyle bir şekilde bir beşinci bölümde altıncı bölümde kalıyor falan böyle. Enes'le gerçekten şöyle uzun soluklu bir seri yapmak istiyoruz. Eski Survival tadında böyle. Her şeyin serbest olduğu, böyle otomatik farmların, onların bunların her şeyin serbest olduğu güzel bir Survival serisi yapacağız. Siz de eğer bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda bu seri devam etsin mi? Bu seri hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmayın. O zaman şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ulan ya Enes'e bak, ergenliğe girmiş ya iyice. Ergen olmuş ya. Lan şaka gibi ya. Hadi neyse geçelim videoya. Oğlum bu tip ne senin?
Güzel değil mi?
Çok güzel abi.
Ee,
Meme uçların falan mı ya? Bayağı tatlı yani. Çok tatlı olmuş bu.
gelişmiş köylü.
Gelişmiş köylü. Köylülerin efendisi misin yoksa?
Evet, imparator.
İmparator. Ulan Enes.
Ay.
Arkadaşlar Enes'e biz eskiden video çekiyorken Enes daha ilkokula yeni başlamıştı.
Vay be dayı.
Birinci sınıfa yeni başlamıştı. Ben bunu okuluma koyarım diye geziyordu etrafta.
Evet.
Şey ben bunu okuluma koyarım.
<chuckles>
Şimdi liseye geçti.
Lise bir.
Vay be. Vay be. Neyse zaten video içinde bayağı sohbet ederiz. Biz ağaç keserek yavaştan başlayalım oyunumuza.
Başlayalım.
Ben bayağıdır oynamıyordum. Daha doğrusu bu askerden önce bir tane Minecraft Survival serisine başlamıştım da. Askerlik maskerlik girince araya arkadaşlar kalıyor, aynen öyle.
Kaldı.
Tekrardan başlamak zor oluyor böyle ara verdikten sonra. O yüzden ara vermeden devam etmek istiyorum bu seriye gerçekten. Hem Enes'le de şimdi böyle sohbet muhabbet çok güzel olur. Güzel şekilde oynarız. Sen de bayağıdır oynamadın değil mi Enes Minecraft?
Evet evet, bayağıdır oynamıyorum.
Ama böyle bir özlememiş misin?
Aralık özledim ya harbiden.
Ama dayınla oynamayı daha çok özlemişsindir.
Unut. Daha çok daha çok. Eskilerden. Ah be.
Yalancı şerefsiz.
Nasıl yalancı? Evet, evet.
Şimdi şey diyor, şu video bitse diyor arkadaşlarımla Garry's Mod girsem diyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Enes böyle arkadaşlar. Deli gibi oyun oynuyor ha. Deli gibi saçma salak bir ton oyun oynuyor. Bakıyorum Discord'dan böyle hep oyunda hep. Okula gitmiyor mu çocuğum sen?
Gidiyorum.
Kaçtan kaça sürüyor okul?
Sekiz buçuktan dörde.
Şimdi ben de tabii dörtte uyandığım için giriyorum bakıyorum Enes oyunda. Giriyorum bakıyorum Enes oyunda. Hep oyunda. Lise nasıl Enes? İlkokul mu daha güzeldi, lise mi?
Valla ilkokul daha güzeldi ya.
Niye? Liseyi niye sevmedin?
Lisede güzel de. Bilmiyorum, çok garip bir havası var yani.
Yani şimdi herkes yeni tabii. Yeni arkadaşlıklar falan. Aa, ama şimdi liseye geçtim, böyle bir kız arkadaş falan yapmışsındır okulda.
Kız yok okulda.
Nasıl kız yok oğlum okulda? Gerçi meslek lisesi değil mi? Benimkinde de yoktu.
Evet.
İki tane kız vardı. Onlar da hepimizden daha erkeklerdi yani.
Bizde de iki tane kız var yan sınıfta.
Yan sınıfta iki tane kız var. Güzeller mi bari?
Yok, birisi Suriyeli birisi Afgan mı ne öyle bir şey.
Biri Suriyeli biri Afgan mı kızların?
Evet.
Oğlum kadere bak lan, kadere. Lan bizim zamanımızda yine iyiymiş. Tamam bıyıkları falan bizim bizden daha fazlaydı ama en azından Türklerdi yani. Enes üzüldüm lan. Arkadaşlar duydunuz değil mi? Okulda iki tane kız varmış. Birisi Afganmış, diğeri Suriyeli.
Konuşulmuyor bile ya.
Oğlum saçmalama. Konuşmaya çalışına valla patlatırlar matlatırlar bir yerleri. Boş ver. Lan Enes oğlum hiç gülesim yoktu ya. Oğlum bu çocuk şimdi nasıl aşık olsun? Nasıl sevgili yapsın bu çocuk? Maden mi lan burası? Enes bir şey değil mi? Manyak bir maden var burada.
Harbi mi? Dur geliyorum.
Dehşet büyük ha.
Gidelim mi direkt?
Yok be, gidemeyiz. Ah be!
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Lan kazmayla ne vuruyor oğlum? Dayıya vurulur mu kazmayla? He? Ayıp değil mi oğlum? Enes liseye gidince şimdi seni tanıyanlar oldu mu oradan?
Herkes.
Herkes aslan parçası.
Bir kişi tanısa yetiyor. Neden? Kulaktan kulağa. Tanımayanlar bile tanımış oluyor yani.
Tabi tabi aynen öyle. Benim askerlikte de öyleydi.
Öyle ya.
Enes benim askerde komutanlar var ya. İzleyicim çıktı. Komutanlar izleyicim çıktı. Bak asker arkadaşlarım tanımadı beni. Komutan tanıdı, tamam mı? Komutan tanıması yeterli tabi. Bütün bölük öğrendi sonra.
Abo. Kulaktan kulağa tabii.
Tabi oğlum direkt. Tanımayan da tanıyor.
Vallahi ya.
O zamana kadar hep şey diyorlardı. Yanıma geliyorlar askeriyede. Ya diyor ben seni bir yerden tanıyorum, sen nerede okudun diyor. Ben de şey diyorum işte şuradan buradan okudum, öyle tanıdık gelmiştir. Söylemiyorum kim olduğumu, tamam mı? Ondan sonra komutan bir tanıdı. Komutan bir izleyicim çıktı.
Abo.
Lan oğlum çok çabuk gece oldu Enes.
Vallahi ha.
Allah! İskelet var burada.
De bende kırk bir tane şey oldu. Odun.
Aa çok iyi. Allah! Creeper var burada. Koyun, etrafta koyun gördün mü sen hiç?
Neredesin dayı sen? Yok.
Ben de hiç görmedim valla. Oğlum etrafta hayvan da yok. Bırak koyunu. Koyun bulmamız lazım. Bizim bu geceyi atlatmamız lazım bir şekilde. Ya da direkt madene gideceğiz.
Yani evet. Madenler çok yaratık olmaz mı şimdi? Ha koyun buldum. Vallahi fazla koyun var.
Koyun mu buldun?
Evet.
Çok iyi. Aha ben de koyun buldum. Başka nerede var? Hemen üç tane şey yap. Koyun kes.
Hayır şey buldu.
Ay.
İskeleton geldi.
Ay ay mı? Enes ne oluyor oğlum sana? Afgan Suriyeli falan derken.
<laughs>
Hayırdır oğlum?
Ya kaç yaşında adamsın, yaptığın şeylere bak, ayıp ya.
Yok yok ağzından kaçtı.
Ay.
İki tane koyun buldum bu arada. Üçüncüyü bulamıyorum ha.
Ben üç tane aldım. Abo geliyor. İskelet. Hayır ölüyorum.
Ölme ölme. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Manyak mısın? Her yer ağaç ya. Kaçarsın. Öldün mü lan yoksa abi? Sesin kesildi.
Ölmedim ama çiğ et yiyeceğim maalesef.
Ben de çiğ et yiyeceğim, koşamıyorum. Enes bir tane koyun bulmam lazım ve bulamıyorum.
Çok kötü. Geceyiz.
Köy var mı ya acaba etraflarda?
Gece. Aa Spider geliyor.
Spa Spider-Man mi?
Spiderman.
Oyunda Spider-Man mi var? Benim mi haberim yok? O ne lan küçük?
Örümcek örümcek.
He, örümcek direkt. Spider-Man deyince ben diyorum ne diyor bu çocuk? Aha koyun buldum Enes. Hemen yatak yapıp uyuyalım, kurtulalım şu geceden. Sen neredesin acaba bu arada? Biz birbirimizi de kaybettik ha.
Vallahi ya. Uyuyalım hadi.
Aha seni buldum.
Neredesin? Ha gel.
Yanındayım yanındayım.
O rahat mı?
Elimde crafting table'la uyuyor.
O eldeki crafting'i bana versene diyecektim de neyse yaptım yaptım.
<chuckles>
Eee Enes anlat bakalım, onun dışında hayat nasıl gidiyor?
Okula gidiyorum.
Geliyorsun oyun oynuyorsun. Ondan sonra okula gidiyorsun tekrar. Sonra geliyorsun tekrar oyun oynuyorsun. Sonra bir çılgınlık yapıp tekrar okula gidiyorsun.
Evet, sonra bir çılgınlık daha oyun oynuyorum ama farklı bir oyun ama bu sefer.
Oyun oynuyorsun. Oy çılgınlık diyorsun.
Aşırı.
Allah! Enes öleceğim. Enes iki kalbim var. Enes öleceğim. Enes götümün arasından geçti ok Enes. Enes çek.
Kaç.
Enes koşamıyorum. Dayının götüne ok atıyorlar, hiçbir şey yapmıyorsun Enes.
Benim de canım az.
Neyse ben kaçtım. Bir crafting yapalım şuraya, bir ocak yapalım da yemek pişirelim.
Of.
Aa kömür var la.
Ne kadar odun istiyorsan var dayı bende.
Odun koy o zaman da şuraya azıcık yemek pişirek ya. Şuradan böyle ufaktan ufaktan birazcık şey kasalım. Aha şuradan da kömür toplayalım azıcık. Bir tane mi kömür var gerçekten? Heh varmış tamam. Şu içeriye doğru girsen kömür falan varsa kömür toplam.
Demir falan alayım ben de.
Benim yemek yemem lazım acilen. İki tane kalbim var ya. Sen niye video çekmiyorsun Enes? Anlat bakayım.
Vallahi dayı.
Arkadaşlar Talha ile Enes'in ortak kanalı vardı biliyorsunuz. Ondan sonra onlar kanalı bıraktıktan sonra Enes bence kendisi kanal açabilir diye düşünüyorum ben. Niye açmıyorsun?
Kaldı öyle vallahi. <chuckles> Açamadım.
Arkadaşlar Enes kendi başına tek başına bir tane kanal açsa izler misiniz izlemez misiniz? Yorumlarda yazın. Açsın mı açmasın mı? Bak şöyle güzel yorumlarınızı görürse eğer belki motivasyon olur açar.
Bence de.
Bence açmalı ya. Niye açmayasın ki oğlum? Ne eksiğin var senin milletten?
Bayağı büyük bir kömür madenine denk geldim. yirmi tane oldu şu anda.
Güzel güzel topla. Ben de meşale yaptım birazcık.
Hey Allah lavdaymış.
Aman ölüm.
Meşale ya Allah'ım korktum. Korktum meşaleymiş.
Sen sen ha sen benden korktun zannettim ben de.
Hop kömür çaldım.
Ben de diyorum beni nasıl lav zannetti ya bu çocuk. Hani ateş gibi çocuğum da lav kadar da değilimdir yani.
<unintelligible> Ya, parlıyorsun dayı ya.
Ya yemin et.
Vallahi.
O ışığımı lav mı zannettin? Sen orada madenden çıktıktan sonra oradaki fırınları alsana üstüne. Yemek pişir kendine. Çiğ yemeyek artık. Aa bu ne la?
Evet.
Pembe ağaçlar var burada. Enes bence çok uzaklaşmayalım. Çünkü orada çok fena kocaman bir maden vardı. Bence geçici olarak bir yere yerleşelim, tamam mı? Yakınlarda bir yere. Ama geçici olarak.
Nereye? Geçici olarak.
Böyle sandıklarımızı koyalım. Böyle yatağımızı koyalım. Hani böyle ölürsek falan hemen sandıkların yanına ışınlanabilelim. Anladın mı?
Mantıklı, evet, evet. Bu madenin içine desem o da saçma olmaz mı?
Oh!
Ölüyorum.
Niye korkmadın lan? Korkman lazım lan.
Ölüyorum ama.
Oha yemeklerini çaldım.
Vay be dayı. Ölüme terk ettin beni.
Yemin et. Vicdan azabı yaptım ama şu an ben. Gel gel hadi gel. Tamam iki tane attım yeter. Adam olana çok bile. Bana geri mi geldi lan onlar?
<chuckles> Yok yok bende.
Ha yok aldım tamam. E bu madeni kaybettik galiba Enes diyecektim ki aha buldun mu? Yo burası değildi ya. Neredeydi ya? Aa şurası mıydı? Galiba aha buldum.
Bekle dayı beni de al. Gel beni al.
Gel gel neredesin? Neredesin çocuğum? Gel gel bak gel gel aşağı bak aşağı.
He.
Buradayım buradayım. Buradayım be buradayım. Arkadaşlar bu arada skinim eski skinimin aynısı.
<unintelligible>
Sadece onu birazcık updateleştirdim. Böyle ten rengini güzelleştirdik. Bir de kıyafetin rengini yeşil yaptım kanalımızın rengi olarak. Eskiden kırmızıydı biliyorsunuz.
Oy.
Bence güzel oldu, yakışıklı oldu. Ne diyorsun Enes?
Ben de çok yakışıklıyım bence.
Oğlum sen zaten öf yani ya. Şu kaşlara bir bak ya. Şu meme uçlarına bir bak ya. Tamam dur, madenimiz burası. Biz nereye yerleşelim biliyor musun geçici olarak? Zaten geçici olarak yerleşeceğiz ya. Aa bak şuraya bence sandık atalım bir tane. Ne diyorsun?
Bence de güzel. Bende bir sürü odun var.
Bak gel şuraya koy yatağını. Koy, kendi koyduğun yatağa sağ tıkla. Tamam ölürsek buraya ışınlanalım.
Tamam.
Hemen şöyle, şöyle, şöyle,
Tamam.
A few moments later.
şöyle.
Yeter lan yeter!
Aa, odunum kalmadı Enes. Enes benim odunum kalmadı Enes. Oğlum dünyanın en lüks evini yaptık. Keşke sandıklara yer bıraksaydık bu arada ya. <laughs> Yataklar her yeri kaplıyor. Neyse dur bakayım, sandıklarını şöyle yerleştiririz. Bak şu crafting'i de alalım. Şöyle yere koydum bak şöyle. Da diğerine böyle koyayım. Yer kaplamasın. Bu ne oğlum?
Dur hallettim.
Manyak ya. La bozuk koymuş bir de ya. Oy, tam bir eski zamanlardaki survival başlangıcı arkadaşlar.
Fakir versus zengin.
Fakir versus zengin mi? İzliyor muydun lan Enes o tarz videolar?
Vallahi izliyordum.
Ben hep nefret ettim o tarz videolardan. Tamam, bence mükemmel bir ev yaptık. Şimdi sandık yap Enes.
Bence de yapayım.
Ben de odun. Aa, odun varmış lan bende. Kütük varmış. Cimri miyim acaba ya? Hiç sesimi çıkarmıyorum. Tamam, sandıklarımızı buraya koyduğumuza göre fazla eşyalarını atsan da bizim demir ve kömür toplamamız lazım.
Fidandır midandır.
Odun ve taş kalsın yanında. Toprağı at. Yemek de al yanına tabi. O zaman bizim yemek toplamamız lazım Enes. O zaman gel çıkalım bir yemek toplayalım.
Yemek sıkıntımız var.
Bu evi kaybetmememiz lazım bu arada.
Maden lazım.
Maden lazım da maden ekmek için de yemek lazım. Etrafta hayvan yok lan.
Yemek lazım.
Aa, şurada domuzlar var. Evi kaybetmeyek ha Enes. Topla, etrafa dağılalım tamam mı? Şey yapalım. Zaten öldüğümüzde evde doğacağız ama eşyalarımız gider. Oğlum etrafta hayvan yok lan Enes.
Ben buldum ya birkaç tane domuz.
Yani en yakında gördüğüm hayvan sensin.
Ayıp olmuyor mu dayı?
Oğlum o zaman da aynı cevabı verirdin lan Enes.
Ay be.
Vallahi bak küçücükken de aynı cevabı veriyordum.
Harbiden ha.
Ben sana bir şey diyordum, ayıp olmuyor mu dayı diyordun.
Ayıp olmuyor mu dayı? Köpek buldum da dayı.
Ama şimdi bir ergen ses tonuyla söylüyorsun.
Ayıp olmuyor mu dayı?
Oha! Oğlum o ses senden mi çıktı lan? Yap bakayım bir daha bir.
Ayıp olmuyor mu dayı?
Bu ses tonuyla bir like atsınlar gene desene.
Ne kadar ne? <chuckles>
<laughs> Enes kırk yaşına gelse bile arkadaşlar buna like atsınlar gene dedirteceğim. Sonuçta bir gelenek.
Ha, yok.
Şöyle kırk yaşına gelmiş böyle falan yapıyor böyle.
Like atsınlar gene.
<laughs> Lan ben çok uzaklaştım, evi kaybetmem inşallah.
Öyle. Evimizin etrafı da çiçek dolu. Romantik.
Bana mı hazırlıyorsun?
Evet.
Ha, ben galiba evi kaybettim biliyor musun?
Allah mı?
Vallahi. Oğlum harbiden evi kaybettim lan. Aha orada yağmur ormanları var. Orada bambu da vardır ha. Bakayım. Oy bambu var vallahi orada. Enes neredesin? Enes hava kararıyor, çok korkuyorum. Aa gördüm seni. Çok uzaktan gördüm. Çok uzaktan. Geliyorum sana doğru. Oha ben ne ara buraya kadar gelmişim. O sana, sana evi kaybetme deyip benim kaybetmem.
Harbiden ha. Bayağı uzağa gitmişsin sen.
Hey abi de bir anda gittim ya. Nasıl gittiğimi de anlamadım biliyor musun? Geliyorum, geliyorum. Gel yat. Yattım yattım. Bizim daha fazla yemeğe ihtiyacımız var. Madene de çıkmaya ihtiyacımız var. Şimdi koordinatları kaydettiğimize göre birazcık yemeğimiz var aslında. Yetmez mi ki ya? Sende ne kadar yemek var üzerinde?
on tane var.
E tamam yeter la. Odun da var. Dur bakayım şurada azıcık bir şey daha bir yemek pişsin. Ondan sonra madene inelim. Demir ve kömür toplayalım hayvan gibi.
Elmas da bulursak mis.
Aa elmas da bulursak tabii tadından yenmez, orası ayrı konu.
Buraya iniyorum.
Aynen dur ben de oradan geleyim. Suya atlayalım direkt. Bur Enes galiba öldüm. Burada suya atlarım diye düşündüm, yetişemedim ya. Dur geliyorum. Alma eşyalarımı da geldim zaten. Aa bak yukarıda demir falan var. E benim kazmam falan yok. Ha şurada galiba. Oğlum benim kazmam yok. Senin envanterine gelmiş olabilir mi Enes?
Olabilir. Şu an ölüm kalım savaşı.
Kazmam senin envanterden baksana bir.
Tamam. Yok değil.
Nereye gittik acaba ya? Üstte mi kaldı acaba? Bak üstte falan şurada demir var ha.
İşte
Toplayamıyorum ben, kazmam yok.
Tamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim ben nasıl öldüm oradan ya? Suya mı karıştı acaba?
D.
Suya karıştıysa eğer büyük ihtimal aşağı doğru. Aha! Vallahi buldum.
Hadi bir de yemeğimi bulayım. Ne olur bana yemek bul. Kömür ve demirleri toplayalım ki. Baktık yemek sıkıntısı çekiyoruz, çıkarız hemen.
Evet, ölmeyelim sonra.
Aynen aynen. Zaten yukarılarda demir ve kömür bayağı var gibi. Önce şunları bir toplayalım. Derinlere gitmeye ihtiyacımız yok şu an. Çok derinlere doğru gitme ha. Aha demir.
altı tane demir var bende.
Güzel güzel. Demir ekipman ve kalkana ihtiyacımız var. Tamam, ben kömür topluyorum hayvan gibi.
kırk bir tane kömür olmuş.
Güzel güzel, topla topla. Allah! İskelet kardeş. Bana vurmazsan sevinirim biliyor musun? Ya bu iskeletler için...
Kurtarmaya geldim.
Sen gelene kadar.
Aha. Atlayacaktı. Heh.
Nereye patlıyor oğlum? Eski toprağız lan. Eski toprağız. Eski Minecraftçılardan kim kaldı? Demir çok yok ya etrafta.
Demir yok. altı tane buldum ben.
Kömür her yerden çıkıyor da.
Kömür fazla var, demir yok bunda.
Bekle bak, şuraya bir fırın yapalım da biz bir kalkan yapalım. Aa, benim odunum ve şeylerim de gitmiş. Odunu varsa yapsana şuraya. Crafting ve şey fırın.
Taş yok.
Taş mı yok? Aa, taş var bende. La buradaki iskeletler nereye gitti diyecektim ama buradaymış.
Yapalım.
Ah! Nerede olduğunu gösterdi bana. Tam kafamdan vurdu şerefsiz.
Nasıl ayırıyorduk? Şöyle, nasıl ayırıyorduk ya? He şöyle peki.
Sağ tık. Aa, oyunu unutmuş unutmuş.
Unuttum iyice.
Yaşlanmış yaşlanmış.
Vallahi ya. Unuttuk ya.
Hemen gitmiş orada Suriyeli Afgan kızları bir görmüş. Hemen götü başı ayrı oynamaya başlamış. <laughs> Upuzun yol var resmen burada. Hayatımız gibi upuzun bir yol.
Evet. Biz
Ne oldu lan? Götten yedim biraz önce. Oğlum Enes çabuk seni Suriyeli ve Afganları çağır. Ha tamam.
Neyse hallettik biz.
Hallettik. Gerek kalmadı.
Onları çağırsak şimdi bütün maden yok olur filan.
Aa, yemek kalmadı. Senin odunun var mı?
Bende var.
Bana kalkan yapsana bir tane.
Nasıl yapıyorduk kalkanı?
Lan kalkan yapımını bile bilmiyor. Bu çocuğa ne olmuş böyle ya?
Dur.
Ya bu çocuğa ne olmuş ya? Yemek sıkıntımız var, yemek sıkıntımız.
Of benim kafamda nasıl ok var ama.
He lan bakayım. Oğlum tam beyninden vurmuş lan. Nasıl başarmış oğlum onu? Bakayım benimkine. Aa benimki yok. Aa benimki de yok olmuş o zaman.
Dayı sana şey verdim, geldi mi?
Ne, kalkan mı? Ne vuruyorsun lan?
Pardon yanlışlıkla oldu.
Ne vuruyorsun oğlum? Bana bir tane odun atsana, bir tane odun.
Demirin var mı dayı? Demirin var mı?
Demirim iki tane var. Ne yapacaktın?
Balta. Baltaya gerek yok ama ya.
He. Sana kaç tane demiri var?
Sıfır.
<laughs> Şerefsiz yok yetmiyor diyor ya. Ben de sende birazcık var da ben de üzerine ekleyeceğim zannettim. Yemek sıkıntımız var. O yüzden bence çıkalım şimdi bir yemek toplamaya bakalım.
Bence de.
Biz köy bulsak çok güzel olur ya Enes.
Crafting table almadık ama olsun.
Bizim köy bulmamız lazım. Bizim evi nerede kaldı bu arada? Şurada mı kaldı? La evi o kadar arada bir yere yaptık ki göremiyoruz da etraftan.
kırk seksen bir.
Aa he lan dur, koordinata doğru gidelim. Harbi yaşlanmışız, oyunu unutmuşuz ya da.
Parkur yapamıyoruz daha.
Ama abi şimdi şuradan şöyle aradan sıyrılsak.
Eskiden parkur mapleri vardı be.
Hala vardır.
Vardı, çok oynanmıyor ya.
Oynanmıyordur aynen. Oğlum nerede la bizim ev?
üç yüz kırk. Ayıp olmuyor mu?
<laughs> Oğlum Allah Allah. Dur bir dakika. Eksi üç yüz kırk nerede ya?
Eksi seksen bir. Biz yanlış tarafa doğru gidiyoruz bu arada.
Eksi seksen bir mi? Allah!
Şey, normal.
<gasps> Enes bana acilen yemek lazım. <laughs> Fırlat fırlat, kafama fırlat. Yemeği bitirme, bende hiç yemek yok. Bir kalbim var. Oh. Oh.
Biz tam tersine gidecektik dayı, çok yanlış geldik.
Nasıl çok yanlış geldik ya.
Biz normal seksen bire gidiyoruz. Bizim eksi seksen bire gitmemiz lazımdı.
Aha bir de karanlık oldu. Götümüz yemez inşallah zombiler. Aa ya şu ileride şimdi ev ya büyük ihtimal. Aha buldum. Sıcak evimiz ya.
Evimiz of.
Şu etrafını bari ışınlandırak da. Heh, uyu hemen. Direkt uyu. Direkt uyu. Enes bence ne yapalım biliyor musun? Maden zaten büyük ihtimal buluruz. Şu eşyalarımızı alalım, buradan çok uzaklara gidelim. Al baba kendine yatak bir tane. Aldın değil mi? Üzerine geldi senin.
Tamam.
Tamam, bir tane de bana geldi. Alalım şu craftingleri. Fırını da al. Her şeyi al. Uzaklaşalım gidelim buralardan. Hatta ne yapalım biliyor musun?
Odunları alak mı? Odunları alak mı?
Ev kalsın canım, o kadar da değil. Oha oğlum, bununla mı uğraşacaksın? Hatta şöyle de meşale koyalım buraya böyle. Belki bir gün karşılaşırız. Vay be deriz.
Ah be. Eski evimiz.
Düşünsene Enes, ellinci bölüme gelmişiz, buraya denk geliyoruz.
Bekle.
Abo.
Bir dakika, bir dakika.
Abo. Aa, not mu yazacaksın? Yaz bakalım. Hadi bir not. Bugünün tarihini atalım. yirmi sıfır iki iki bin yirmi dört başlangıç. Vay be, eğer buraya denk gelirsek bir vay be deriz.
Ah be. Mis.
Vay be.
<chuckles>
Şimdi Enes ne yapıyoruz biliyor musun? Arkadaşlar T P atmak yok bu seride ama tek seferlik T P atalım, tamam mı?
Bence de.
Şöyle bir şey yapacağız. Enes sen dümdüz bak buraya doğru. Oraya doğru dümdüz yardır. Ben de buraya doğru dümdüz yardırayım. Yol üzerinde gördüğüm bütün hayvanları kes Enes. Yemek kasmış olalım. Ben de keseceğim.
Sonra köy bulursak.
Köy bulursak eğer birbirimize T P atacağız. Mesela Enes buldu diyelim köy. Ben ona T P atayım. Ben buldum diyelim köy. O bana T P atsın. Böyle başlangıç için böyle bir şey yapalım.
Evet.
İyi olur bence. Burada maden güzel de eyvallah ama ne köy var yakınlarda ne de yemek var ya.
Ne hayvan.
Hayvan yok yakınlarda. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya tavuk artık, ondan sonra inek, ne varsa ne varsa karşına ne çıkarsa.
Ne ya?
Oğlum benim karşıma hayvan çıkmıyor. Dümdüz ilerliyorum bakalım. Hadi lan inşallah ben bulurum köyü.
Oy şeyler.
Aha yağmur ormanları buldum. O zaman buradan bir de yol üzerinde bambu yakalarım. Aha domuz. Domuz eti yer misin Enes?
Yok, ben Müslümanım.
<laughs> Ya şerefsiz ya. Ya tam diyecektim ki lan Müslüman değil misin sen, nasıl yiyorsun diyecektim. Yemedi. Aha orada şey var, chest var.
Olmadı.
Ama oraya gitmeye bir üşeniyorum. Neyse gidelim ya. Belki chest'ten güzel bir şeyler çıkar. Keşif önemli. Aha altın. Altın bloğu. Altın bloğu bloğu direkt hatta. Aha chest. Burada da demir parçaları var. Güzel. Kırılmazlık kürek. Kay Aa altın çapada kaybolma aleti var. Boş ver bunu. Bunu alalım. Altını kılıcı boş ver. Şunu giyeyim bari ya. Tamam. Ben o zaman şuradan devam. Yağmur ormanı bulacağım zaten. Aha tavuk var bir sürü. Oğlum her yer ağaç değil mi?
Her yer ağaç.
Aynen işte şöyle bir yerde bir tane de köy bulsak şöyle güzel bir tane daha kadar tatlı olur. Aha köpek. Kemiğim var mı? Vallahi var.
Ha, ilk evcil hayvan.
Ah be! İki tane kemiğim vardı, alamadım köpeği.
İlk evcil, evcil hayvanımız olacaktı.
Olamadı be, olamadı be. Beni sevmedi la Enes.
Enes köy buldum. Ama böyle dağın tepesinde.
Olsun gideriz, çek beni.
Al çek dediğinde çekerim. Ee, Enes böyleydi değil mi ya? Böyleydi. Sana yanlışlıkla sana ışınlansam ağlardım biliyor musun oturup? Gel gel beni takip et gel.
Solda da mor ağaçlar var.
Aynen bak en tepeye bak.
Uy.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Orası güzel aslında biliyor musun base yapmak için?
Yok ya çok ağaçsız. Ben böyle yerler sevmiyorum. Şu koyunları da toplayak da.
He.
Aha envanterimde yer kalmamış. Kömürleri de toplayalım. Şimdi dağın diğer tarafı nasıl acaba? Ama biz buraya yakın bir yerlerde yerleşik yer buluruz. Bu köylüler önemli arkadaşlar. Köylülerle biliyorsunuz ticaret yapıyoruz. Kendi evimizin yakınına böyle iki tane köylü çeker. Onlar çiftleştirir çiftleştirir. Böyle iki yüz tane köylü yaparız. Ondan sonra da onları zombiye ısıttırıp. Aha şey de var. Saman balyası dolu Enes. Bütün saman balyalarını topla. Saman balyalarının hepsini toplayalım. Güzel. Yemek sıkıntımızı bir sürelik çözdük gibi. Bir yemek yiyeyim. Koşamıyorum arkadaş neredeyse o derece yani. Şu saman balyalarını toplayalım. Köyü yağmalayalım ama köylere zarar vermeden. Köylerin yataklarını da alma Enes. Köylüler burada refah içinde yaşamaya devam etsinler. Tabi. Çünkü o köyleri çekeceğiz. Köle yapacağız. Kendimiz için çalıştıracağız onları.
Adi olalım, şerefsiz olalım.
Oy orman yangını var lan. Kim yaktı acaba burayı? Neyse belki otel yapacaklardır, ondan olmuş olabilir.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır? Kızları. <laughs> Bence de.
Uy pembe.
Uy pembe mi?
Uy pembe.
Pembe mi seviyorsun?
Evet. Erkek rengi.
Dur bakayım. Şuradan çıkayım. O tarafa bakıyorum. Oy atlar falan var. Ama ağaçlara hiç çok yakın değiliz. O kötü biraz. Ya köyün dibinde olmamıza gerek yok. Yakın olalım yeter. Köylü çekeriz buradan.
Aynen evet.
Ya kazmayla golem kesiyorum ya. Tamam köydeyim.
Allah Allah.
He, bizim köydeyim oğlum. Burası artık bizim köy. As oraya bir yere hatta bir tane tabela. İstediğin ismi koy köye.
Bizim köy.
Bayağı video çekmeyle yaratıcılığın gelişmiş. Aha patates var burada.
Aynen.
O havuç da var. Çok güzel.
Mükemmel mükemmel.
Şimdi var ya bu artık şey sıkıntımız da yok. Tarla da yaparız artık evi yaptıktan sonra. Çok güzel Enes. Gayet güzel gidiyoruz oğlum. Bunlar yetiştikten sonra toplasak tabii ki daha fazla olurdu ama. Dur nereye yerleşsek ben ona bakıyorum. Şimdi etrafta saman balyası kalmadı değil mi toplamadığım?
Her yeri topladık.
Kalmamış gibi gözüküyor. Tarla kalmadı değil mi toplamadığım?
Yok. on dört tane saman balyam varmış.
O zaman az çıkmış. Aynen buradan az çıkmış. Bende de kaç tane?
Evet.
Bende de sekiz tane var alt tarafı. Neyse ya önemli değil. Biz bu köyleri kullanacağız sonuçta zaten. Şu aşağılarda falan var mı acaba? Bir yandan da şu koyunları falan topluyorum. Et lazım çünkü. Pancar tohumu. Sende yemek ne kadar var? Bu koyun eti, inek eti, tavuk eti falan.
Demiş altı tane tavuk eti var.
La sen burada mı kaldın? Kıyamam sana. Sen yukarıya nasıl çıkacaksın? Belki etrafta saman... Aa, birazcık daha saman balyası buldum. Güzel. Bir tane köy evin içine gir de uyu la. Sabah olsun. Hem ölürsek falan en azından köyde doğarız. Uyudum ben. Tamam. Şimdi etrafı yağmalamaya devam. Güzel.
Yer kalmadı.
Bunun içinde bir şey var mı? Oy ekmek. Bende de yer yok Enes ya. Bizim artık nereye yerleşeceğimize karar vermemiz lazım. Eşyalarımızı boşaltmamız lazım. Yoksa böyle olmaz ha. Tamam mı? Anladın değil mi? Böyle olmaz ha. Dur bakayım şu etrafta ben bir yemek toplayacağım. Aha domuz var. Koyun var. Burada da bir kar biyomu var. Buzullar var.
Kar mı?
Ha? Niye şaşırdın lan?
Bilmiyorum. Pembelilerin yerinde mi?
He, pembenin yanında. Neredeyse birleşik gibi bir şey hatta. Güzel ya, böyle farklı farklı biyomlar var burada.
Geldim ben de.
Hoş geldin. Şimdi bu taraflara yerleşmeyelim. Bu taraflar güzel olmaz. Oralarda at var. Bunları, atları yakalasak güzel olur. Atları götürsek ama eğerimiz yok. Eğer de yapılmıyor. Eğer madenden falan bulacağız mecbur.
Köylerden falan çıkabiliyor bazen.
Ha, köylerden çıkabiliyor. İşte yani sandıklardan bulacağız işte. O yüzden şu anlık bir şey yapamıyoruz. Bu atlar burada kalsın. Şu ileriye doğru birazcık gideceğim. Belki buralarda yerleşim yeri buluruz ya. Oha, inek, domuz güzel.
Bir tane daha köy bulmamız yok mu? Üf.
Hop. Tamam. İyi iyi. Bak bir sürü domuz etimiz oldu. Yer misin Enes?
Yok, ben sevmiyorum. Tercih etmiyorum.
Tamam, o zaman oyunda domuz eti yediğini görmeyeceğim Enes. <laughs>
Üzerimde var ama yemiyorum bak bak dayı.
Allah Allah. <laughs> O zaman hepsini bana verebilirsin. Ben yiyebilirim. Çünkü arkadaşlar oyun oynuyoruz alt tarafı.
Tamam.
Gerçekte yemiyoruz sonuçta.
Doğru. Aslında üzerimde hiç domuz eti yok. Hepsini yedim.
Yemin et. Vay şerefsiz.
Allah.
Vay şerefsiz. Ben de ne güzel yemiyor bana verecek diye seviniyordum. Ha, babam olsa yerim mi diyorsun?
Evet.
Baban da yeme lan.
Onu da yemem ya.
Babanı da yeme be Enes. Yani garip olurdu. Eniştemin yediğini hal düşündüm de şöyle bir an. İyi iyi, bayağı inek falan buldum bu arada. Yemek sıkıntımız kalmadı gibi. Dur şuraya doğru gidelim. Bir yerleşik yere karar vermemiz lazım artık ya.
Aha.
Sen nereye gittin Enes?
Abi bilmiyorum ki, kaybolduk gene.
Sen yine kim bilir nerelere gittin ha. Artık ışınlanma yok dedik ama ha. Neyse, koordinat veririm ben sana.
O yüzden <unintelligible>
Oy, büyük maden de var burada. Bir şey diyeyim mi? Yerleşeceğimiz yeri ben buluyor gibiyim ya. Şu koyunları falan bir keseyim. Aynen aynen.
Hatta oraya yerleşelim.
Bizim yerleşeceğimiz yer buralarda bir yerler böyle. Güzel olacak, güzel olacak. Evi zaten bu bölümde yapmayız. Bu bölüm böyle geçici bir yer yaparız. Böyle sandık falan koyar, eşyalarımızı koyarız.
Aynen. Gelişme bölümü ya bu direkt.
Aynen aynen, daha bu başlangıç. Çünkü böyle direkt hani güzel bir ev yapmak istiyorum. Güzel ev içinde gelişmemiz lazım yani, eşya toplamamız lazım.
Hımm.
Buralara da yerleşilebilir gibi. Güzel ya buralar. Buralarda bir yerlere yerleşiriz. Oğlum sürekli hayvan kesiyorum. Her yer hayvan ha. İyi oldu.
Evet evet bende de bayağı oldu şu anda. yirmi tane koyun eti.
Oo iyi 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 iyi. Kes kes kes. Ne kadar varsa kes. Şu bambuları alayım buradan. Tamam. Arkadaşlar bakın şuralara doğru yerleşsek bence güzel olabilir gibi. Hem ağaç, bak şu taraf ağaçlık alan deli gibi. Diğer tarafta düzlük. Hem yukarıda dağın tepesi de köy. Hem köylüleri böyle kolay indiririz. Hem ağaçlara kolay erişim sağlarız. Hem deniz manzaramız var. Oo, daha ne istersin lan, değil mi Enes?
Harbiden mis gibi. Şey buldum ben.
Mis gibi.
Lavlı yer var ya hani bir tane. Altın bloğu, onu buldum, ona gidiyorum.
Benim bulduğum olabilir lan Enes. Ben oradaki hem altın bloğunu aldım hem chest'tekileri aldım.
He, gitmiş buradan evet.
Değil mi?
Oh, evet, evet.
Benim bulduğum mu? Ah be, şansına küs.
Olsun, bir dahakine.
Şimdi sen köyün yerini hatırlıyor musun Enes?
Yok.
O zaman bulamayacaksın orayı. Aa, odunları alamıyorum. O zaman şu siyah yünleri mi atsam acaba? Ya da şu granitleri atayım aynen. Tamam. Bence yerleşeceğimiz yer... Oh, lav da var burada. Lav da işimize görür. Tamam. Enes, yerleşeceğimiz yer burası. Kararımı verdim. Şimdi chestlerimizi şöyle koymak için şuraya bir hemen geçici bir yer yapayım.
sekiz yüz on beş eksi değil mi?
Şuraya koyayım. Hayır hayır eksi değil oğlum.
Tamam.
Eksi sadece eksi altı yüz yirmi üçe artı üç yüz on beş. Chestlerimizi şuraya koyalım. Lan odunum mu kalmadı ya? Neyse. Bu ne saçma salak bir şey oldu bu ya. Neyse ben birazcık bir ağaç keseyim. Bu eve en yakın ağaçları da kesmeyelim ki görünüşü bozulmasın.
Orman yangını var burada.
Nerede lan? Oraya da motel yapacaklar ki.
Olabilir.
Ha bak buralar yanmış sönmüş. Şunları toplayalım hem görüntüsü düzelsin.
Ben bayağı uzaklaşmışım.
Neyse geliyorsun işte. Bir yemek yiyelim. Bu burada parça olarak kalmış. Ne kadar odunum oldu benim? on dokuz. Tamam ya. Dur bakayım. Şuraya bir chest odası yapmak için yeterli odunum var herhalde. Ben öyle çok bir şey yapmak istemiyorum. Ufacık bir şey yapayım yeter. Şunları hemen bozdur. Dur, şunu kırayım birazcık daha uzatayım. Bu yetmeyecek gibi çünkü bize. Evi çünkü hemen bir sonraki bölüm bile yapmayabiliriz arkadaşlar evi. Daha da gelişmemiz lazım güzel bir ev yapabilmek için. Ya saçma salak bir şey oldu ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok zaten. Maksat geçici bir şey yapmak.
Ben var ya daha yolum uzun benim.
Yemin et. Nasıl ya?
Koşuyorum işte. Bizim köyü gördüm.
Köyü gördüysen ben köyün altındayım oğlum direkt. Dağın altındayım.
Buzlu yerdeyim ben şu an.
Ya arkadaşlar son son vallahi son. Tamam şimdi bütün çiğ etlerini falan her şeyi pişirmeye koyalım Enes. Fırınları şöyle. Bütün yemeklerimiz pişsin. Hem yemek sorunumuz kalmasın. Envanterini de boşalt. Bu koyuna. Koyun kırk o tane oldu. Oh benim koyduklarımla mis gibi. Eşyalarını falan da chestlere boşalt. Vallahi mis gibi oldu. Aa yatağını çıkar. Yatağın nerede? Yatağımızı da şöyle koyalım bak şöyle köşeye. Yanına koy bak yatağı benimkinin. Tamam. Şöyle etrafını aydınlatıyorum ki arkadaşlar. Uzaklardan falan ışığı görebilelim diye. Tek amacım o yani. Güzel durması falan değil. Tamam. Koy yanına. Uyu. Tamam yatağını alma buradan. Öldüğümüzde burada doğalım.
Evet.
Şimdi bak Enes, sana kafamdaki planı anlatıyorum. İlerisi deli gibi ağaçlar. Köy yukarıda hemen dağın orada. Yanımızda şöyle dağımız mağımız da var. Oraya da bir şeyler yaparız. Evimizi buraya dikiyoruz, tamam mı? Buradan girişi olacak şekilde. Hemen yanı şöyle göl manzarası. Önü düzlük, arkası orman. Sonra önüne doğru böyle tarlalar, hayvan çiftliği, odur budur. Gelişe gelişe gidiyoruz. Bence yerleşim için güzel yer. Ne diyorsun?
Bence güzel.
Güzel değil mi? Hatta bak şöyle bir şey yapalım. Buradan girişi şöyle olsun. Evin ön tarafı buraya doğru baksın şöyle deniz manzarası.
Güzel olur ha. Harbiden güzel olur.
Yanına doğru da bir sürü alanımız var böyle. Ah mis gibi.
Yepyeni alan olur.
Güzel mis gibi. O zaman arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Biz oynarken çok eğlendik. Valla serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan videoyu hem beğenmeyi hem de yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Böyle uzun soluklu güzel bir seri olur umarım. Enes'le beraber güzel güzel oynarız bu seriyi. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Öpüyoruz. Bay bay.